Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok uzun süre sonra bu seriye ekleme yapıyoruz. Ve bunun sorumlusu kısmen benim. Aslında komple ben yönettiğim için de direkt ben oluyorum ama şunu söylemem gerekiyor. Ben bu konuyu sanki grafikleri anlatırken biraz bahsettim gibi hissettiğimden dolayı ya da bunun bağımsız bir konu olduğunu düşünmediğimden dolayı bağımsız bir başlıkla yüklememişim. Bugün Berkay bana söyledi. Hatta bugün de birkaç gün oldu söyledi. Hocam hani trigonometrik denklemleri anlatacak mısınız? Dedim ki daha ne anlatacağım? Hani eksik ne kaldı? Belli denklemleri içeren işte ifadelerle ilgili soru çözmediniz dedi. Gerçekten de çözmemiştik. O yüzden Berkay'a çok teşekkür ederim beni uyardığı için. Bugün trigonometrik denklemler geliyor. Nedir trigonometrik denklemler? İçerisinde trigonometrik fonksiyonları bulunduran denklemleri trigonometrik denklem diyeceğiz. Yani en basit haliyle işte kosinüs x eşittir mesela ya da ne bileyim burada örneklerim var. Olimpiyat kitabından direkt hazırlık örneklerinden aldım. Örneklerim. Evet, kosinüs x eşittir alfa denklemini sağlayan biz burada x'leri mesela tespit etmeye çalışalım. Gibi gibi gibi. Örnek soru çözümü yapacağız bu arada, merak etmeyin. Bugünkü konu anlatımım direkt doğaçlama bir konu anlatımı olacak. Ne biliyorsam, ne anlatabiliyorsam onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben konuyu anlatırken arkadaşlar en çok grafikler üzerinden gitmeyi seviyorum. Çünkü burada siz grafiği anlarsanız, fonksiyonun periyodikliğini anlarsanız iş bitiyor zaten. Burası hani ekstra yine detaylı bir incelenecek bir konu olmaktan çıkıyor. O yüzden biz olabildiğince grafikleri algılamaya ve periyotluğu çözmeye çalışalım. Mesela kosinüs fonksiyonumuza başlayalım. Fx eşittir kosinüs x olsun. Bu fonksiyonla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Bir kere bunun tanım kümesi nedir arkadaşlar? Bir söyleyin bakalım tanım kümelerini. Evet, bu fonksiyonun tanım kümesi reel sayılardır ve reel sayılara mı gider? Yok. -1 1 aralığına gider değil mi? Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Niye bilmeniz gerekiyor? Çünkü şimdi grafiklerini çizdiğimizde hani konuşabilmemiz için. Evet, -1 1 aralığına gidiyor. Peki biz bu fonksiyonun ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Birkaç bir şey hatırlatmasını yapalım. Bu fonksiyon bir kere bir çift fonksiyondur değil mi? Çift fonksiyonlarla ilgili ne söylemiştik? Bunlar y eksenine göre simetriklerdir. Güzel. Ondan sonra ne söyleyebiliriz? Bu fonksiyon periyodik fonksiyondur. Periyodu kaçtı hatta? 2pi miydi? Değil mi? 2pi'dir. Demek ki 2pi'de bir tekrar eder. Hatta tanımlarını da şöyle verelim. Çiftliğin tanımını nasıl yaparız? F eksi x eşittir fx diye yaparız değil mi? Periyodun tanımı nedir? Fx eşittir fx artı t ya da fx artı p. P'si de burada 2pi'dir. Yani siz bir x değerine 2pi koysanız da yanıt yine aynı sonucu götürecek. Peki bunları biliyoruz. Şimdi çok kısa bir grafiğinden bahsedelim. Biz grafiği çizerken dilerseniz R'de değil de zaten periyodik olduğunu konuştuk. 0-2 pi aralığında çizmeye çalışalım. Ondan sonra size göstermeye çalışayım. İşte neymiş, periyot nasıl olacak ya da ne bileyim kökleri nasıl bulmaya çalışacağız. Evet, şunları bir yana alsak rahat etsem ben.
Yine dosya düzeni saçma sapan <laughs> olacak arkadaşlar. Ya vallahi şunu bir ayarlayamıyoruz. Benim ekranım çok büyük. Ben ekranın tamamını kaydetsem ben minicik kalıyorum. Bilgisayarda çok böyle büyük dosya boyutu oluyor. Yüklerken sorun oluyor. Tam yaklaştırmasam siz izleyemiyorsunuz. Hep bir şey yani. Ters. Evet, burası eksi 1 olsun. Şurası da 1 olsun. Buraları lütfen çarpı 2'ye alın. Ben çünkü biraz ağır ağır çizeceğim için rahat rahat hızlı hızlı dinleyin. Şimdi sıfırda nereden geçeceğiz biz? Mutlaka 1'den geçeceğiz. Burası eksi 1. Hatta şuraları da bölelim. Pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2. Biraz daha uzatıyorum. Oraya da 2 pi diyorum. Heh. Evet. Ne yapacağız? Dediğim gibi kosinüs 0, kosinüsü konuşuyoruz. 1'den başlayacak. Pi bölü 2 de 0'a gelecek. Burada eksi 1'e gelecek. 0'a geri çıkacak. 1'e geri gidecek. Evet, biraz kötü oldu. Şunu da şöyle yapalım. Hala biraz kötü. Evet, son olarak çizdim böyle. Şimdi bu ifadeyi gerçekten kopyalayıp yapıştırırsam, tabii şurasından tek seferde çizmiş olsaydık, bu bakın bir tane daha böyle gelecek. Ondan sonra bir tane daha şundan kopyalayıp yapıştıracağız. Bu böyle böyle gidecek. Niye? Çünkü periyodik dedik değil mi? Periyoduna kaç dedik? 2pi dedik. Dolayısıyla bizim ifademiz böyle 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 gidiyor. Ve şunu görün. Sıfırın sadece sağını çizdim. Niye? Çünkü bu fonksiyon çift fonksiyon. Bir eksene göre simetrik olacaksa burada çizdiğimiz bu komple olan bu mavinin aynısının simetriğini de oraya koyduğunuzda reel sayılardaki kosinüs x fonksiyonunu elde etmiş olacaksınız. Bakın buradan çıkan sonuç şu. Çok basit haliyle. Eğer siz kosinüsün 1'e eşit olmasını istiyorsanız bu adam hem 0'da 1, bu adam 2pi'de 1, bu adam 4pi'de 1. Ne diyeceğiz? Çok basit örneklerle gideceğiz. Ondan sonra bir tık daha zorlaştırmaya çalışacağım. Zaten en son soru çözümü yapacağız. Bunlar benim kendim hani özel derslerde böyledir arkadaşlar. A4 dosyası rica ederim. Öğrenci getirir. Ne biliyorsak tartışırız. Ona göre bir şey anlatırım. Burada da aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Hani bir özel ders formatı olsun diye uğraşıyorum. Kosinüs x eşittir 1 dedik. Şimdi nasıl bulacağız? X'ler mutlaka evet 0 olabilir. Değil mi? 0 olmalı, hatta mutlaka 0 olmalı. 2pi olmalı. Falan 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 gidiyor. Demek ki şunu göreceğiz. Siz zaten 0 bulduysanız bu fonksiyon periyodik bir fonksiyon ve periyot 2pi ise ya 2pi yana atarsınız ya 2pi bu tarafa atarsınız. Yani şunu da görüyoruz. Aslında bunu sağlayan eksi 2pi de olabilir. Gayet tabii ki zaten çift fonksiyon. Değil mi? Bunu da yazabilirsiniz. Kısacası şunu bulacağız. En genel hali şu. Demek ki siz öyle bir çözüm arıyorsunuz ki bu küme 0, 2, 4, 6 gibi gibi şeylerden oluşsun. Yani nelerden oluşsun arkadaşlar? Çift sayılardan oluşsun. Biz bir sayının çift olmasını istiyorsak ne yaparız? Mutlaka 2 ile çarparız. Demek ki biz buraya 2k diyebiliriz. Hatta pi'lerden de oluştuğu için biz buraya dilerseniz 2kpi diyelim. Ve buraya bir koşul koyalım. Öyle ki k elemanıdır reel sayılar diyemezsiniz. Niye? Reel sayı derseniz 2kpi her zaman tam sayı gelmez. Dikkat edin.
Niye? K yerine 1 bölü 2 koysanız, değil mi? O zaman pi'ye eşit geleceğiz. Kosinüs pi eksi 1 olacak, olmayacak. O yüzden biz burada k'yı mutlaka z'den seçmek zorundayız. Bakın k'yı eğer z'den seçerseniz sizin burada seçtiğiniz iki kp'leri oluşturalım. Kümemiz böyle olacak. Mesela örnek. K'ya 0 koyun. 0 geldi. Değil mi? X 0 olabilir. Oldu da 1 verdi zaten bize. K'ya 1 koyun 2pi geldi. K'ya eksi 1 koyun eksi 2pi geldi. K'ya 10 koyun 20 pi geldi. Gördüğünüz gibi bunların hepsi kosinüs x eşittir 1'i sağlıyor. O yüzden bizim en genel çözümümüz işte şu altını çizdiğim ifade olacaktır. Bunlar çok basit örnekler ama dediğim gibi olayın özünü anlamak için çok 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 önemli. Şimdi şuna gelelim. Size doğrudan saf bir kosinüs x fonksiyonu verilmeyebilir. Evet. Ne verilebilir mesela? Bir tık grafiği büyütelim isterseniz. Buraya sığdırmaya çalışayım ben anlatacaklarımı. Mesela periyodu değiştirilebilir. Şöyle bir şey olabilir. Bu kırmızıyla yaptığımız kosinüs x'i şurasına yazıyorum. Şunları da siliyorum hatta kötü görünmesin. Bize kosinüs 2x verilebilirdi arkadaşlar. Şimdi bunun periyodu nasıl olacaktır? Bakın biz burada kosinüs 0 koysak yine birden başlayacak. Tamam. Bu sefer arkadaşlar burada pi bölü 4 değerini koyduğunuzda orijinalinde pi bölü 2 değerine gidecek değil mi? Çünkü biz eğer buraya pi bölü 4 koyarsak 2 ile çarpsak pi bölü 2. Ha, demek ki aralıklarımızı şöyle bölelim. Bakın burası pi bölü 4 olsun. Burası pi, evet pi bölü 4 dedik. Pi bölü 2 kalabilir. 2 katı pi'yi verdi. Buraya 3 pi bölü 4 diyebilirsiniz. 2 katı 3 pi bölü 2 verecek. Pi dersek 2 katı 2 pi verecek. Bakın bunun da grafiği acaba şöyle mi olacak? Pi bölü 4 koysak 0 olacak değil mi? Çünkü pi bölü 2'ye gidiyor. Buradan başladım. Dikkat edin. Pi bölü 2 de bu sefer eksi 1'e gidecek. Bak geldik. Güzel. Sonra yukarı çıktım. Burada durdum. Bu ne kadar da bir kendi böyle senkron edecek arkadaşlar? Zaten belli değil mi? Burada çıkmış gibi görünüyor. Bak sıfırdan başladık. Nerede durduk? Pi'de durduk. İşte arkadaşlar bunun da periyodu pi'dir. Zaten bunların formülleri vardı. Siz nasıl öğrendiniz? İşte bir tane sayı çarpı kosinüs ax artı b ifadesinin periyodu t demiştiniz hatta siz periyoda. Ben burada t yazdım ama değil mi? T diye mi öğretiliyordu? Önemli değil. T eşittir mesela 2pi bölü mutlak değer a demiştiniz. İşte oradaki mutlak değer de buradan geliyordu. Hani neden mutlak değer olduğunu da aslında burada grafik çizerek açıklıyoruz. Ama bir daha söyleyeyim. Kafanız karıştıysa o formülü de yazacağım zaten, merak etmeyin. Burada bizim periyodumuz ne olmak zorunda? Pi olmak zorunda. Tane tane çizerek gördük. O yüzden siz bu fonksiyonda çözüm arıyorsanız mesela kosinüs 2x'in şunu yine aşağıya alalım ya da yana alalım. Evet şöyle dursun. Şimdi biz buradaki mavi fonksiyonumuza kosinüs 2x'in 0'a eşit olmasını 1 mi demiştik az önce? 1'e eşit olmasını istiyorsak ne yapmak zorundayız? Bakın burada nerede 1 bulduk biz? 0'da bulduk. Sonra kaçta bulduk? Pi'de bulduk. X'ler mesela 0, pi. 2pi'de bulabilir miyiz arkadaşlar? 2pi koysaydık 4pi gelirdi. Yine bulurduk değil mi? Evet, yani aslında biz şunu görüyoruz.
Tek de koysak, çift de koysak, ne koyarsak koyalım. Zaten buradaki 2x olduğundan dolayı bura çift gelecek. Burası çift geldiği için bizim bir sıkıntımız olmayacak. Hem de çift fonksiyondu. Eksi de gelse artı da gelse 1 verecek size. Süper. O yüzden bunların yanıtı ne olacaktır? X eşittir. Bu sefer k demeyelim. Mesela m diyelim. 2m. Hatta niye 2 diyorum? Direkt mp diyeceğiz değil mi? Öyle ki m'ler eleman z. Bakın r'den alamazsınız. R'den alırsanız periyotluğu bozar. O yüzden mp dedik. Seçin bir tane m, 0 koyduk. Kosinüs 2 çarpı 0 0 eşittir 1 güzel. 1 koyun pi geldi. 2 pi'den 1 güzel. Eksi 1 koyun. Eksi 2 pi geldi. Yine 1 güzel. Tamam. Bu da bunun en genel çözümüdür. Bak hiçbir şekilde bir şeyleri aklınızda tutmaya ya da ne bileyim hafızanızda böyle nasıl yaptık, şunu mu ettik, bunu mu ettik demeye gerek yok. Basit bir grafik çizin. Grafiğe de aslında bir noktada gerek yok. Bir düşünün nereden ne geldi. Buradan direkt yürütün. Şimdi şunu konuşalım. Eğer siz bu fonksiyonu bir tık yukarı kaldırsaydınız, yani şunu yapsaydık. Kosinüs 2pi artı 1. Bakın bu artı 1 hiçbir şekilde, hatta ben onu başka bir renkle yapayım daha belirgin olsun. Hiçbir şekilde sizin periyodunuzu bozmaz. Ne olacak bu? 1'den değil 2'den geçecek değil mi? Burada 0'a değil 1'e gidecek. Yalandan bir şey çiziyorum. İnanmış gibi yapın lütfen. Mesela şöyle bir şey oldu. Yani bu arkadaşlar fonksiyonların sonuna eklediğiniz herhangi sayılar, reel sayılar bu fonksiyonun periyodunu bozmaz. Hadi genel halini yazalım. Aşağı iniyorum. Eğer elinizdeki fonksiyon fx eşittir. Mesela şöyle olsun. K çarpı kosinüs ax artı b artı c şeklindeyse. Bakın şunu diyorum. Buradaki c'ler fonksiyonu sadece grafikte yukarı veya aşağı oynatır. Dolayısıyla bizim periyodumuzu bozmaz. Buradaki k'nın etkisi ne olacak? Bakın buradaki k'da sizin bu dalga boyunuzun ne kadar, dalga boyu demeyeyim özür dilerim. Fizikteki tanımları ben uzun süredir kullanmıyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Bizim nasıl söyleyeyim? Görüntü kümemizdeki aralığın ne kadar değişeceğini gösterir. Evet, fiziksel bir terim kullanmamak adına kaçınıyorum. Yanlış bir şey söylememek için. Kosinüsümüz eksi 1, 1 aralığındaydı ya. Eğer k ile çarparsak eksi k, k aralığında olacak. Dolayısıyla bizim görüntümüz eksi 1, 1'de mesela şöyle davranıyorsa atıyorum eksi k, k'da belki böyle davranacak ya da daha küçük davranacak. Yine bizim periyodumuza etkisi yok. Dikkat edin, sadece büyüdü. Görüntü büyüdü ya da görüntü küçüldü diye böyle yuvarlak bir şekilde konuşayım. Anlaştık mı? K'nın da periyoda etkisi yok. Demek ki periyoda etkisi olan tek şey şurası. Göreceksiniz ki B'nin de etkisi yok. Çünkü B de sadece x ekseninde sağ ya da sola ötelenmiş halidir. O yüzden bunların hepsi fonksiyon grafikleriyle ilgili. Tabii çok sıfır detaylı anlatamam. Çünkü video süresi uzar, izlemezsiniz biliyorum. Bir de bu kadar süre anlatılır mı diye yorum yazıyorsunuz bazen. En genel halde anlatmaya çalışıyoruz çünkü. AX var değil mi? O zaman bu AX işte sizin için rol oynuyor arkadaşlar. Buranın periyodu şu olacak. T eşittir 2pi bölü mutlak değer A diyeceksiniz. Mutlak dememizin sebebi de şu. Periyodu biz pozitif tanımlamaya özen gösteriyoruz. O yüzden AS eğer negatifse periyodu negatif yapmasın diye mutlak değer A olarak veririz. Tabii bunu hangi durumda veriyoruz? Bu kosinüs x için ha. Kosinüs x fonksiyonunun periyodu bu. İşte doğal olarak sinüs x'in de periyodu bu. Tamam. Bunlar 2pi periyotluydu ya. Tanjant için farklı bir şey bulacağız tabii. Böyle bir formül hepsi için geçerli değil yani.
Evet, buradaki durum bu. Şimdi bir örnek yapalım. Grafikleri anladığınızı düşünüyorum. Bu kitaptaki örneği hemen söyleyeyim. Kosinüs ne demiş bize? Hatta evet, bu ifadeden sonra şunu yapalım. Örnek. İlk ekrana da yazmıştık. Kosinüs x eşittir a. Alfa ya da fark etmez. Evet, bunu sağlayan alfa açılarını bulmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu bunu sağlayan x'leri bulmaya çalışıyoruz. Özür dilerim. Şu x'ler ne olabilir? Şimdi arkadaşlar buradan bariz bir şekilde belli ki x yerine alfa koyabilirsiniz, değil mi? Çünkü kosinüs alfa. Ha biz alfa mı demişiz? Bir dakika, hemen şuraya bakıyorum. Alfa demek tabii ki yanlış olur değil mi? Direkt alfa demeyelim. Kosinüs alfa diyelim. Alfa eşitse çünkü alfayı bilmiyoruz. Şöyle yapalım. Eğer kosinüs x'imiz kosinüs alfamıza eşitse çok doğal olarak burada x yerine ya alfa dersiniz ya da çift fonksiyon olduğunu kullanın. Eksi alfa dersiniz. Şimdi az önce neyi söyledik? Kosinüs x kendi başına 2pi periyottu. O yüzden aslında bulduğunuz şu alfaların her birisini siz 2pi istediğiniz kadar tabii keyfi sayıda 2pi koyup çıkarabilirsiniz. O yüzden biz burayı nasıl yazmalıyız? Aslında sadece alfa eksi alfa diye değil. Biz buraya şunu söyleyelim. X eşittir artı eksi alfa diyebiliriz, değil mi? Ve bunun da yanına ne diyebiliriz? Artı eksi 2kp. Tabii ki mutlaka k eleman z olmak koşuluyla bunu yazabilirsiniz. Ne oldu? Ya artı alfa alırsın ya eksi alfa alırsın. Eksi alırsan çiftlikten dolayı dediğim gibi bir sorun olmayacaktır. Yine artı eksi alabilirsin. 2kp alabilirsin. Bu da 2pi kadar ya ileri ya da geri ötele demek. Yani sonuç olarak hep aynı duruma çıkmış oluyoruz. Şimdi bir tane sayısal örnek yapalım. Rahat görün. Yine bu kitaptan örnek almaya çalışacağım. Ne demiş? Kosinüs x eşittir eksi 1 bölü 2. Evet, yani buradan hangi durumda eksi 1 bölü 2 olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Birim çemberden de işte böyle bir çizip bakabilirsiniz. Kaç derecede eksi 1 bölü 2 geliyordu bunu da diyebilirsiniz. Evet, nasıl yapalım? Kosinüs hangi durumlarda eksi 1 bölü 2 gelir? Bir kere kosinüsümüz ikinci ve üçüncü bölgede negatif olacaktır. Tamam. Kosinüs kaç 1 bölü 2 idi düşünüyorum. Sinüs 31 bölü 2 idi. O zaman kosinüs 61 bölü 2. Şimdi biz o zaman burayı şöyle diyebiliriz. Ne kadarlık açımız olur? 120. Değil mi? Eksi olacak çünkü. Ya da buradan yapabilirdik. Burada yine ne kadarlık açımız olurdu arkadaşlar? 60 kadar ya da hani nasıl söyleyebilirim? 180'e 60 kadar koymuş olsaydık 240 olacak değil mi şurası? Bir düşünelim. Doğru yapıyoruz. Şimdi bu ifadelerimiz bulunan ifadeler. Yani nedir? Ya 120 derecelik olacaktır. Kosinüs 120 derece. Ya 120 derece demek çok uygun değil ama hadi yazalım. Bunu keşke şeye çevirseydik. Pi'li yazsaydık.
Ya da ne olacaktır? Kosinüs 240 mı olacaktır? 180 artı 60. Doğru yapıyoruz sanırım. Evet, kosinüs 240 olacaktır. Şimdi bunlar ne demek arkadaşlar? 120 ne demek? Burayı da 120 olarak bırakmış kitap ama pi ile yazsak daha uygun olur. Bir daha söylüyorum. Daha düzgün bir gösterim olur en azından. Şimdi sadece 120 yeterli değil. Tabii ki siz bu 120'yi ne kadar çevirebilirsiniz? Şu noktayı 2 pi kadar döndürebilirdiniz. O yüzden biz burayı sadece 120 olarak bırakmayacağız. Aslında bu 120 artı 2kpi olacak, değil mi? Aynı şekilde burayı 240 olarak bırakmayacağız. Tabii 240 demek belki şöyle deseydik daha tatlı olurdu. Eksi 120. Değil mi? Eksi 120 çevirseydiniz o da buraya gelecekti. Yani biz buraya da hadi şöyle yazalım. Kosinüs eksi 120. Bu neye eşittir? Eksi 120 artı 2kp. Yani yine aynı şey çıkmış olduk arkadaşlar. Yukarıda yazdığımız sonuca çıkmış olduk. Artı eksi 120. Yine artı eksi 2kp. Burada biz k'yı nereden seçiyorduk? Buraya topluca yazacağım. K eleman z dediğim için tekrar önüne artı eksi koymuyorum. Çünkü z'den aldığınız negatifleri de sağlıyor. Oldu mu? Bak çok basit örnek çözüyoruz. Hiç zor değil. Sadece grafik çizdik. Periyodu biliyoruz. Çift fonksiyon olduğunu biliyoruz. Bunu kullanıyoruz. Bu kadar. Dediğim gibi şey sonunda en son hepsini anlattıktan sonra bir iki fonksiyondan sonra direkt soru çözümü yapmayı planlıyorum. Orada birkaç tane daha böyle daha zorlayacak soru tipi konuşmaya çalışırız. Gelelim sinüs fonksiyonuna. Kosinüs böyleydi. Sinüs fonksiyonu hakkında ne biliyoruz? Fx eşittir sinüs, hadi gx olsun bu da. Gx eşittir sinüs x. Tanım kümesi nedir arkadaşlar? Reel sayılar. Bak unutmayın bunu. Reel sayılardan nereye gidiyoruz? Eksi 1, 1 aralığına gidiyoruz. Periyodik bir fonksiyon. Tek bir fonksiyon. Yazalım. Tek, periyodik. Tek olması bize ne sağlıyor? Nereye göre simetriktir grafikleri? Evet, orijine göre simetriktir. Dolayısıyla f eksi x eşittir eksi fx olmak zorundadır. Periyodik olmasına hadi bir kere daha fx eşittir f x artı t'dir. Sanırım size sığmadı. Şöyle sığdırmaya çalışacağım. Birazcık küçülteceğim. Bunları biliyoruz. Yani tek fonksiyon olduğunu kullanacağız. Tek demek içerideki eksiği dışarı atabiliyor demek. Aklımızda böyle kalsın. Evet, yine 0-2 pi aralığını çizebiliriz. Bizim için uygun. Yukarıdan kopyalasaydık değil mi? <laughs> Önceden çizmeden keşke kopyalasaydık. Hadi yine de kopyalayayım. Biraz elini yüzünü güzelleştirirsek bir işe yarar. En azından zaman kaybetmeyiz. Evet. Hop, bunları sildik. Şunları silelim. Ne güzel değil mi? Şeye çok gıcık olurdum. İlkokuldayken hani tahtada öğretmenler bir şey yazardı ya. Ondan sonra başka kalemle yazardı. Hani siz bunu yeniden geçirin. Hep arkadaşlar bir şey tahtada böyle bulunan bir şeyleri 2-3 kere geçirmek zorunda kalıyorduk öğrenciler olarak. Ben o duruma çok sinir oluyordum. Ya da işte öğretmen tahtada silgiyle silip yeni soru yazın, burasını böyle yapın diyordu. Şimdi kendim de böyle anlatınca bir <laughs> garip hissettim, sinirlendim kendime. Sinüs x'i konuşuyoruz. Sıfırda sıfırdan geçecek. Pi bölü 2'de 1'den geçecek. Pi de sıfırdan geçecek. Burada eksi 1'den geçecek. Burada 0. Demek ki bakın grafik şöyleymiş.
O harika çizdim. Bak gerçekten müthiş çizdim. Bunu yapıştırırsam işte tam şuraya koyduğumuzda bu böyle gidecek. Devam edecek. Ve nereye göre simetrik demiştik? Orijine göre. Dolayısıyla arkadaşlar bakın buranın devamı da böyle gitmek zorunda. Yani bu fonksiyon işte şöyle şöyle gidiyormuş. Peki burayı anladık. Şimdi bu fonksiyonun bir daha söylüyorum 2pi periyot olduğunu biliyordunuz. Buna biz sinüs x dedik. Bir kere daha konuşalım. Bu sefer sinüs 2x'i değil de sinüs x bölü 2 yapalım. Nasıl bir şey bulacaktık? Bakın sinüs x bölü 2'nin periyodu ne olacaktı? Az önceki formül aslında burada da geçerli. Bence bunu sezebiliyorsunuz yavaş yavaş. Ne olacaktır? Bunun bir kere görüntü kümesi değişmez değil mi? Niye değişsin ki? İçerisi değişti. İçerisi sadece periyodunuzu değiştirir. Eğer ben bunun önüne 2 koysaydım, hadi burayı böyle yapalım. Ya da burayı 3 yapayım, şu 2 ile karışmasın. Burayı 3 yapsaydık bu artık artı 1 eksi 1 aralığına sığmayacaktı. Ekranıma sığdığı kadar yapıyorum. 3 ve eksi 3 aralığına gidecekti. Değil mi? Biraz kötü olacak grafiğimiz ama olsun. Evet, artık neyi biliyoruz? Periyodumuzda ne olmayacak arkadaşlar? Bu buraya kadar kalabilir. Periyodumuzda ne olmayacak? Hadi söyleyin. 2pi olmayacak. Evet. 4pi olacak. Gösterelim nasıl 4pi oluyor. 2pi dedik. Ondan sonra buraya yine bir 2pi'ye pi bölü 2 ekleyebilirdik. 5pi bölü 2 diyebilirdik. Sebebini hemen söyleyeceğim. Buraya 3pi diyebilirdik. Buraya ne derdik? 7pi bölü 2 derdik. Buraya da 4pi derdik. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın artık şu 3, bir daha söylüyorum. Sadece sizin artı eksi 1 değil de artı eksi 3 aralığına gitmenizi sağlayacak. Yani biz yine sıfırdayken 0 olacağız. Burada bakın x yerine pi koyduğumuz takdirde artık pi bölü 2'den 1 gelecek. 3'e çıkacağız. Yani bizim ifademiz artık pi bölü 2'de değil pi'de 3'e çıkıyor. Yani bakın böyle olduk. Gördünüz mü? Büyüdük. Ne olacak? 3pi bölü 2'de nereden geçecek arkadaşlar? Yerden geçmeyecek değil mi? Aşağı doğru inmeye devam edecek. 2pi'den nereden geçecek? Sıfırdan geçecek. Niye? Çünkü 2pi koysaydınız 2'ye böldük pi gelecekti. Yani şöyle olacak. Yani şunu görüyorsunuz. Bakın pi bölü 2'de olan pi'ye kaydı. 2 katına kaydı. Pi'de olan 2pi'ye kaydı. Aynen devam edeceğiz. Bu sefer ne koyduğumuzda aşağıda olacak? 3pi koyduğunuzda eksi 3'te olacak. İndirdim. 4pi'de de 0'a geri geldi. Ne oldu arkadaşlar? Bakın büyüdük işte. Gördünüz mü? Periyodumuz büyüdü. Siz içeriği ne kadar küçültürseniz, buraya biz x bölü 2 yaptığımızda o formül işte yine burada geçerli. 2pi bölü mutlak değer a. 2pi bölü pi bölü 2'den buranın periyodu 4pi kadarmış. Yani bu 4pi'de bir tekerrür ediyormuş. Şimdi bununla ilgili örnek yapalım. Öncelikle basit bir örnek yapalım. Sinüs x'ler eksi 1'e eşit olsun. Köklerini bulmaya çalışalım. X'ler ne olabilir? Bir kere eksi 1 olacaksa 3pi bölü 2 olabilir. Değil mi? Bizim bu aralıkta bildiğimiz bir bunu biliyoruz. Ha. Şimdi sinüs fonksiyonu başlı başına direkt tertemiz sinüs x ise 2pi periyotta. O zaman biz buna 2pi eklesek 2pi çıkarsak tamam o da olur. Hatta grafikten yine görmeye çalışın. Biz eğer pi bölü 2'den 2pi çıkartsaydık ne olacaktı? Ya da şu işte hani burası 0. Tam ekranın ucundayız, çok kötü bir yerde ama burası 0. Azıcık daha aşağı gitseydik değil mi? Eksi 1 olacaktı.
Nasıl buluruz? Biz buraya eksi pi bölü 2 de diyebilirdik. Dışarı çıkartacağı için. Evet, o da olurdu. Yani 3 pi bölü 2'den mesela biz burada 2 pi çıkartsaydık kaç bulacaktık? Bir düşünün. Eksi pi bölü 2 bulacaktık. Yani 2 pi periyot olduğu için bakın sağlıyor. Grafikten de sağlıyor, tanımından da sağlıyor. Bunu da koyabilirdik. Bakın bir tane adım bu buldum, bir tane adım bu buldum. Tabii ki 3 pi bölü 2'ye 2 pi daha eklersek o da sağlayacaktır. Uzatmıyorum. Bizim burada yazacağımız x'ler şöyle olmak zorunda. Dikkat edin. Hep pi bölü 2, hep pi bölü 2 ile gidiyor. O zaman pi bölü 2 artı ne diyeceksiniz? Kp diyeceksiniz. Buralar çok önemlidir. Niye bunu böyle yazıyoruz? Eğer buranın önüne 2 koyarsanız, bakın birkaç tanesini yazalım. Az önce ne dedik? Buraya 7 pi bölü 2'de de geçecektir değil mi? 2 pi koysaydık evet. Eğer k yerine 0 koysanız pi bölü 2 geliyor. Kabul değil. Zaten pi bölü 2'den yani eksi 1'e gitmediği için k'yı biz 0 dahi koyduğumuzda patlıyoruz, kaybediyoruz. O yüzden burayı nereden başlatalım? Dilerseniz bir kere eksi pi bölü 2'den başlatalım. Şimdi k yerine 0 koydum, sağlıyor. K yerine 1 koydum. Biz buraya 2 pi ekleyeceğiz. 2 pi eklersek 3 pi bölü 2'ye gitti. Güzel. Eğer k yerine eksi 1 deseydik eksi 2 pi ekleyecektik. Nereye gidecekti? Eksi 5 pi bölü 2'ye gidecekti. Hemen düşünüyorum. Şimdi bizim eksi pi bölü 2'miz var. Biz buradan evet 2 pi çıkartırsak nereye gidecektir? Eksi pi bölü 2, eksi 2 pi, eksi 5 pi bölü 2 gayet güzel. Gördüğünüz gibi bu durumda bizi kurtarmış oluyor. Yani ne demiştik? Eksi pi bölü 2 sağlıyor. Bunun 2kp katları sağlar. Yine artı eksi yapmamak adına k eleman z diyerek bu durumu kurtarmış oluyoruz. Anlaştık mı? Bu kadar. Şimdi son olarak şunu konuşalım. 3 sinüs x bölü 2'de ne oluyor? Bir tane de ondan örnek verelim. O da hadi turuncu renkli olsun. 3 sinüs x bölü 2. Bunu mesela nereye eşitleyelim? Yine kolay bir şey olsun, bizi çok zorlamasın. 1 olsun. Hadi 1'e eşit yapalım. Ya bunlar şey olabilir işte, kök 2 bölü 2 diyebilir. O da olur yani arkadaşlar, önemli değil. Hadi tamam bu olsun. Kolaya kaçmayayım ben. Şimdi içerisinin kaç olması gerekiyor? Şurası 3 olduğu için ben şurayı da 3 yapayım. 3 kök 2 bölü 2 olsun. Heh. Biz bu durumun <laughs> 3 kök 2 bölü 2 eşit olmasını istiyorsak sinüs x bölü 2'miz neye eşit olmak zorunda? Kök 2 bölü 2. Bildiğimiz bir şey yapayım ki rahat yapalım diye uğraştım. Evet, hangi durumda kök 2 bölü 2'ye eşitiz? Pi bölü 4. 45 durumunda. Demek ki sinüs x bölü 2'miz sinüs 45 ise x bölü 2'miz 45'e eşit olacak. Ya da ne diyeceğiz? Pi bölü 4'e eşit olacak. Şimdi bizim bu fonksiyonumuz kaç periyotluydu? 4 periyotluydu değil mi? 4 pi. O zaman siz buraya ne yapmak zorundasınız? Artı eksi 4 pi koymak zorundasınız. Eğer bunu koyarsanız ifadelerimiz sağlayacak. Bakalım bir tane 4 pi koysaydım ya da bir tane 4 pi çıkartsaydım. Pi bölü 4 eksi 4 pi eksi 15 pi bölü 2. Evet, biraz kötü görünüyor tabii ki. Bunu tam haline çevirseydik ne derdik? Eksi 14 pi'yi atardık. Eksi pi bölü 2 mi kalırdı burada? Doğru yapıyorum sanırım değil mi? Eksi 15 pi bölü 2'nin esas ölçüsü nedir? Pi bölü 2'dir. Buradan eksi pi bölü 2'dir. Bunu yazabiliriz.
Hatta yine eksi pi bölü 2 bizim için yeterli değil. Pi bölü 2'dir esas ölçüsü. Özür dilerim. Eğer x yerine pi bölü 2 koysaydık ne olacaktı? Bakın x bölü 2 pi bölü 2 bölü 2'den pi bölü 4 gelecekti. Gerçekten de şu ifade eksilisi bak bizi sağladı mesela. Artılısı da sağlayacaktır. Ne olur? O da 17 pi bölü 4 olur. Yanlış yapmıyorsam. 17 pi bölü 4. Evet, burası da 4 olacakmış arkadaşlar. Burayı da düzeltelim. Esas ölçüsü yine pi bölü 2 mi geliyor? Sallamayayım, sallamayayım. Esas ölçüsü kaç geliyor buranın? Pi bölü 4 geliyor. Şimdi oldu. Pi bölü 4 geliyor. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır. Pi bölü 4 geliyor. Şimdi artı deseydik 17 pi bölü 4 olacaktı. Bu ne verecekti? Bunun da yine esas ölçüsü pi bölü 4 olacaktı. Hiçbir şey değişmedi. Kısacası artık 4 pi ekleyip 4 pi çıkartarak da siz aynı şeyleri bulacaksınız. Bir tane daha göstereyim bu aşağıda çünkü biraz bir buruklaştık gibi hissettim. Mor fonksiyona odaklanın çizdiğimiz. Bak ben sana şunu soruyorum. Burada bize 1'i veren adamları yazdırın. Hatta 3'ü veren şu fonksiyonda 3'ü veren adamları yazdırmaya çalışıyoruz. Nedir bunlar? Bir tanesini kendin düşün. Bak 3'leri sildim 1 gelecek. Hangi ifadenin x bölü 2'si, sinüsün hangisi x bölü 2'si 1 verecektir sana? Buranın pi bölü 2 eşit olması lazım. Demek ki x pi olabilir değil mi? Bak biz pi'de nereye gittik? 3'e gittik, gördün mü? Kaç periyotluk dedik? 4 periyotluk. Dolayısıyla pi'ye 4 koyduğunda bu adam en erken 5 pi'de bir daha 1'e gider. Bak 4 pi bu. Pi kadar daha geldiğinde işte şurada bir yerde 1'e gidecekmiş. Anlaştık mı? Tüm durum bu. Bir daha söylüyorum. Her öğrencime 10. sınıf tüm öğrencilerim artık siz de 11'e alın tabii. Geçen senelerde 10'du. Şimdiki 11'lerimin hepsi çalıştıklarımızın grafikleri, adlarını soyadlarını yazar gibi çiziyorlar. Benim öğrencilerim çok iyi çiziyor. Siz de mutlaka iyi bir şekilde öğrenin bence sınava girecekseniz tabii. Bak 11'den öğreniyor çocuklar. Evet, ne diyoruz çözüme? Dolayısıyla bu ifadenin çözümü pi bölü 4'lerden oluşuyor. Artı eksi 4pi demişiz. 4kpi diyebiliriz. Yine ne deriz? K'lar eleman z deriz. Tamam. Bu da bunun en genel çözümü olur. Bir kere daha söylüyorum. Burayla ilgili genel soru çözümü yapacağız. Bu sadece konu anlatımı. Video yarım saate geliyor. O yüzden diğer videomuzda tanjantı, kotanjantı konuşalım. Başka da bir şey anlatmayacağım. Bir videoda da onları konuşuruz. Diğer videoda da toplu soru çözümü yapıp total 3 videoda kapatmış oluruz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında da çözümü PDF'lere, bu PDF'lere ulaşabileceksiniz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.